Dostlar selam. Şimdi bir arkadaşla bir item takası yapacağız. Size de göstermek istedim. Bluestone ihtiyaçlarınızı bu şekilde karşılayabilirsiniz. Hunter bir arkadaş buldum. Kaç tane ihtiyacım var? İhtiyacım var. Ben de TF olduğum için bendeki Bluestone'ları, pardon Blackstone'ları onun Bluestone'la change edeceğiz. Hazır gelmişken şunları bir şey yapalım. Şöyle birleştireyim. Şunu da şöyle birleştireyim. Hop, yer açılsın. Üzerimde. Şunları da birleştireyim. Arkadaşlar 90 level olduk. 90 level job olmak üzereyiz. Niye çıktım ben şimdi burada? Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dur bu 40 taneymiş lan. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. Şöyle yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şimdi dostlar ben 18 tane şöyle düşünün. Şimdi ben size ama derdimi göstereyim. Tamamdır. Şimdi şöyle düşünün. Tamamdır. Bekliyorum. Şimdi bakınız. Şuradan meslek ekipmanlarına girip meslek silahları değil, meslek itemleri. Şimdi bakın Bluestone'lar 2M'den gidiyor. Lan bir tanesi 1M'e koymuş. Aslında çekilebilir. Çekeyim mi? Bilemedim. 1.99'a koymuş. Bakın. Bluestone 1.600'e koymuş. 1.200'e koyan da var lan. Neyse Bluestone. Ulan hep Bluestone var ha. Blackstone yok. Abi Consigne'de Blackstone yok. Niye? Niye yok? Niye yok? Niye yok? Satan vardı şurada stalda bir yerde. Dur bakalım. Ucuza vermeyelim de. Şimdi takas ederken şurada bir yerde stone satan vardı. Satmış mı arkadaş? Nerede o?
VTS Pelofet Item. Ya şeyde almam lazım ya. Pet kaldırmam lazım. 17 günü kaldı. Nerede lan bu? Hah bak, Bluestone Certificate demiş. Bu arkadaş 1.600'den satmış. Blackstone'ların hepsi satılmış. Ulan ben bunu şimdi şeye koysam satılır o zaman. Satalım 2M'den. Dur bakalım. Bunlar da satılmış. Şunlar satılmış. Bakın bir tane item düşmüştü lambadan. 90 level sos kalkan. Bir tane de 76 level sos harp düşmüştü. Onları sattık. Onları bir alalım. Şuraya tekrar bir daha bakalım. Meslek itemleri. Meslek itemleri. Bak. Bluestone full. Bluestone full. Bluestone full. Bluestone full. Şöyle diyelim. Dostum. Konsinyede Bluestone'ı çakılı. Stone'da da öyle. Kafa kafaya düşünüyorum. Uygun olursa. Yani derdim şey dostlar, ben şu Blackstone'ları Bluestone'u çevirmek. Çünkü ben Hunter olamadığım için Bluestone edinemiyorum. Dolayısıyla bunlara Bluestone'a para vermeden takaslarsam bunları zaten kendim kazanırım. Arkadaş 50 verdiğimde şey yapalım demişti. Atıyorum. Ben ona 50 vereceğim, o bana 25 verecekti. Bluestone daha değerliymişti. Söz konusu diğer kervan çekim daha iyi vazgeçebilirsin istersen. Olayını. İyi bakalım. Gel DV'ye. Neyse ya, kırmayalım. Şöyle. DV banka. Sen bana şimdi nasıl olacak? Dur hesaplayalım. %75 alacağım. Yani 100 tane vereceğim. 75 alacağım. Anlayacağınız o şekilde. Abi millet artı 7 basmış ya. Stafflara. Bu Ares de Türk Guild'i bu arada. Bu sanki bizim Union'daydı ama bizim şeyde değil herhalde. Hadi. Heh. Hadi bakalım.
Reis. Bu da Ares Guild'indeymiş. Bak bu da artı 7. Yok bu artı 9 var gibi. Artı 7. Dur bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Hadi abicim sen de koy bir zahmet. Hadi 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 hadi. Dur. Tamam. 12 verdik. 1, 2, 3, yok 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 verdim. Dur bakalım. Doğru hesapladın mı lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Dur sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamamdır. Yani kaç verdik abi? 18'e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane aldık. Neyse bunları da şimdi bir şey yapsak mı? Sabahtan beri bayağı stone yaktım. Full Moon Converse. Abi sen niye uğraşıyorsun ki? Sen niye uğraşıyorsun ki? Yüz geliyor ya. Tamam adam bak 80'e uğraşıyormuş. Biz de şöyle yapalım. Şunları bir stoklayalım dostlar. Ben biraz daha biriktireyim bunlardan. Aslında bunları birleştirsek ya da sonra birleştiririm. Ben bunları sonra yap derim. 80 full oldu zaten. 100'den üstüne son konunu aldım. Tamam. Şunları bir gönderelim artık. Şu çiftliği de giyeyim. 80 full oldu. 100'den 3 tane son common aldım. Hadi ya. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Şunu arkadaş olarak ekleyelim. Gene takas tukas olursa haberleşiriz.
Dostlar ben bunu şeye göndereyim. Slota. Ondan sonra görüşürüz. <laughs> Ya da burada keserim ya. Bu kısa bir video olsun. Öyle bir kısa sohbet etmiş olalım. Hem de kısa bir ticaret göstermiş oldum size. Sizler de bu şekilde para harcamadan Hunter bir arkadaş varsa, yani illa Türk olması zorunda değil. Ulan nasıl bir adam lan? Tamam kanka, bu arada ben de TF'im Blue fazla aldım. Onda öyle bir durum oldu. <laughs> Allah iyiliğini versin. <laughs> Neyse dostlar, görüşmek üzere. Neşeniz bol olsun. Kendinize iyi bakın.